Tavus'tan değişip Tuna Tavus olduğunu fark etmişsinizdir.
Ay bu mu?
Ben şimdi size bunun sebebini açıklayacağım. Belki bu kanalı en başta Cenk Koçak'la beraber açtığımızı biliyorsunuzdur.
Tamam.
Spor kariyerim boyunca benim yanımda oldu. Onunla beraber ilerledim. Bana hem abi hem de arkadaş oldu bu zamana kadar. Ama fark etmişsinizdir, son videonun hiçbirinde Cenk yok. Çünkü kendi isteği bu yöndeydi. Bana dediği şey aylardır tek umurunda olan şeyin IPF yarışması olduğu, kanaldan çekilmek istediği, video çekmek istemediğiydi.
Okey. Okey.
Sakatlıkları yüzünden video çekmek istemedi. Kanalın adını değiştirmemi istedi. Ve onunla ilgili ne kadar video varsa hepsini silmemi istedi.
Okey.
Bugün ben artık bunu yapacağımda, kanalın adını Tuna Tavus olarak değişeceğimde bana bu işe beraber başladığımızı, bu işe beraber devam etmeyeceksek benim kanalı silmem gerektiğini söyledi. Ya ben de bunun karşılığında ona söyledim. Ben bu kadar emek verdim.
Niye kanalı silsin ki?
Tea, Orkun Işıtmak, Betül Çakmak gibi insanların kanalına konuk oldum. Hatta ben İstanbul'a gidip gelmekle, oraya buraya gidip gelmekle cebimden de bir sürü yol parası harcadım.
Laura Ferris şu an ben de öyleyim.
Bunları söyledim. Bunları sırf kanal büyüsün diye yaptım. Bunları açıkladığımda bana söylediği şey, bunları yaparken bana mı sordun? Ben mi istedim bunu yapmanı oldu. Ya açıkçası beni böyle YouTuber olarak görüp bir taraflarım kalkmış gibi bir tavrı vardı bana karşı. Ya belki de çevresindeki insanlar, arkadaşları falan onu doldurdu yani, bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Ama ben bayağı şaşırdım. Çünkü bana kendi dediğinde videoları sil diye benim elim gitmedi ya o videoları silmeye.
Niye silsin ki abi?
O kadar emek verdik o videolara. Çekmeye saatlerimizi harcadık. Editlemeye ben saatlerimi harcadım.
Kaslı biri bir şey yaptığında çok da arkanda duramam Tuna yani. Niye silsin ki, ben şu an anlayamadım. Ki ben şöyle söyleyeyim. Yani Tuna şundan da gerilmesin bence Tuna Tavus. Eğer bu kanalı silerse, başka bir kanal açarsa insanlar oraya da abone olurlar ederler. Bence. Direkt söylüyorum.
Sen belki video çekmek istemiyorsun ama ben video çekmek istiyorum dediğimde ise benim kanalım, canım ne zaman isterse o zaman video çekerim dedi. Ki onun kanalı da değil yani. Ya ortak açlık diyelim hadi. Kanaldaki her şey benim fikrimdi. Videoları ben çektim. Kurguları ben yaptım. İçeriği ben ürettim. Yani kısaca kanalı ben oluşturdum. Şimdi biz kanalı ortak açtık, tamam. 50 bin aboneye kadar da beraber geldik, eyvallah. Ama kanal benim tek çektiğim videolar sayesinde büyüdü asıl. Biliyorsunuz o damacana videosu olsun, 30 bin kalori videosu olsun, işte ne, sushi videosu.
Çok saçma lan.
Bütün Twitch yayıncıları bu videoları izledi ve benim kanalıma buradan abone geldi.
Evet. Evet.
Ya ben YouTuber, fenomen falan değilim. Ben sporcuyum her şeyden önce. Ben ama böyle insanlarla iletişime geçtikçe, video çektikçe
Oğlum Cenk Koçak dünya rekortmeni değil mi?
Bir döver. Ama ben Cenk Koçak'ın bir şey söyleyebilir miyim? Ben Cenk Koçak'ın yemin ediyorum bu kanalda ortak mortak olduğunu bile bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Ben sadece Tuna Tavus'u biliyorum. <clears throat>
Çevrem genişlemiş gibi hissettim. Arkadaşlarım artmış gibi hissettim. Ya bilmiyorum, belki bunu herkes söylüyordur yani. Ama ben cidden tüm takipçilerimi arkadaşım olarak görüyorum. O yüzden de bunu sizlere sormak istedim. Sizce aylarımı YouTube'a içerik üretmekle geçirmişken Cenk kanalda ben olmayacaksam sen de olmayacaksın, kanalı sil dedi diye benim şu an kanalı silmem mi gerekiyor?
Ömürlerim.
Ya burada ben mi toyluk yapıyorum? Hani belki yaşım küçük. Ben mi bazı şeyleri kaçırıyorum?
Ya şu an bu nereye geliyor biliyor musun? E şimdi ona kalırsa mesela sonuçta ben ekiple birlikte de oyunlar oynuyorum. Ekibim sayesinde de çok fazla takipçi gelmiştir. Kanalı Batuhan'la birlikte olacak. Allah korusun diyelim ki biz Batu'yla beraber ayrıldık. Batuhan'ın kanalı sil demesi gibi bir şey bu. Ki ben kendisine seni görünce Yağız At gibi şahlanıyorum yazmasına rağmen cevap alamadığım bir ilişkideyim şu an. Yazıklar olsun bir kez daha. Bir kez daha yazıklar olsun. Bunu demesi gibi bir şey abi. Öyle bir dünya olabilir mi? Aa.
Hani benim şu anda yeni kanal açıp bu kanalı silip yeni kanalımı büyütmekle mi uğraşmam gerekiyor? Genelde böyle konularda ben arkadaşlarımın fikirlerini alırım. O yüzden şu an bu videoyu çektim. Sizlere de sormak istedim. Fikirlerinizi yorumlara belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize.
Vallahi istiyorsa silebilir. Ben söyleyeyim. Tekrardan bu abone sayısına ulaşır. Ama yani gerek var mı böyle bir odaya girmeye? Gerek yok. Ne kötü şeyler ya. Yediklerini kus gibi bir şey yani bu. Birlikte yemek yedik, kus o yüzden. Ne yediysen kus şimdi. Şimdi bir latte arası veriyoruz.